Değerli izleyicilerimiz, yanımda beyin sinir ve omurilik cerrahı operatör Doktor Fatih Kırar hocam var. Hocam hoş geldin, nefes nefese.
Hoş bulduk. Evet, nefes nefese.
Hastaları bırakıp da şuraya bir gelemiyorsun hocam ya.
<laughs> Vallahi sizden vazgeçemiyorum.
Fıtık ettin bizi.
Fıtık olduk, aynen öyle.
Nerede kaldın?
Nerede kaldık? Son anda.
Niye fıtık oluruz? Nedir fıtık ya?
Allah fıtık etmesin. En büyük derdimiz gerçekten e, insanoğlunun yaşayacağı, başına e, geleceği.
Amin.
E, yani ne diyorum ben her zaman? E, gelin kayınvalide olur ya böyle. Ne onsuz olur ne onlu olur böyle. O açıdan e, sürekli didişeceğiniz bir konu idi tabii şimdiye kadar. E, tabii niye fıtık oluyoruz? Çok nedeni var aslında. Ancak temel nedenlerden birisi sevgili Seda, genetik altyapınız. Yani anneden babadan eğer hazine kalmadıysa fıtık miras olarak kalmış olabilir. Dolayısıyla en büyük sorunlardan birisi genetik altyapı. Yani genetik olarak sizlerin bağ dokuları, kolajen dokuları eğer güçsüzse, yani bir bina, insanoğlu bir binadır. Binanın ana kolonları, ana yapıları harcı zayıfsa ne olacaktır? Dolayısıyla bir yerlerden patlak verecektir. Onun için kolajen dokuları, bütün vücudumuz aslında bir örümcek ağı gibi kolajen doku iskeletiyle doldurulmuştur. Yani bir inşaatın nasıl önce iskeleti yapılır, demirlerle örülür, sonra içine harçlar, kalıplar yerleştirilir. İnsanın o örgüsü, o e, e, ağı bütün vücudu saran, kalpte bile kolajen vardır. Karaciğerde bile, bağırsakta bile, bütün yapıda çatı kolajendir. Kolajen yerine göre değişir. Tipi, tipi var, tip biri var, tip ikisi var, tip üçü var. Her yerdeki tipi farklıdır. Yani kemik dokudaki e, kolajen tipiyle kas dokudaki, kalp dokusundaki kolajen dokuları birbirinden son derece farklı yapılardır. Onun için kolajen seviyeniz neyle belirleniyor biliyor musunuz? Her gün yediklerinizle belirleniyor. Çünkü insanoğlu her altı ayda bir üç yüz bin nüfus şey kaybeder, hücre kaybeder, üç yüz bin yeni hücre üretilir. Her yedi yılda bir bütün insanoğlu yeniden, yani siz yedi yıl önceki siz değilsiniz. Yeniden sıfırdan yeni hücreler gelmiştir yerine. Her gün bir yenilenme var. O yenilenme işte sizin yediğiniz, içtiğiniz. Onun için diyoruz ya, ne yerseniz osunuz. Ne içerseniz osunuz. Yani estetik, sentetik olursanız estetik ve sentetik olursunuz. Kraker gibi olursunuz. Bir yerlerden patlak verir. İşte o şeyler, e, kolajen dokular eğer zayıf olursa bir müddet sonra günlük yaşantının vermiş olduğu stresler, efendim iş ortamı, e, aile ortamı, çalışma konforu vesaire derken bazen ani ters hareketler pat diye bir yerden fıtık oluveriyoruz. Ve tabii bizim korktuğumuz konu şudur. Biz fıtıktan korkmayız. Biz kimden korkarız? Fıtık sonucu sinirin etkilenmesinden korkarız. Çünkü fıtık Sinire, fıtık vücudun her yerinde olabilir. Bazen fıtık deyince kasık fıtığı anlıyor, göbek fıtığı anlıyor. Evet, yani e, bir dokunun başka bir yerde olmaması gereken bir yerde bulunmasına fıtık diyoruz biz özünde. Ama bizim korktuğumuz vücudun en tehlikeli fıtığı bel fıtığıdır, boyun fıtığıdır. En tehlikelisi de boyun fıtığıdır. Neden biliyor musunuz? Çünkü boyundan geçen sinir vücudun ana siniridir. Beyinden çıkar, beyinde elektrik üretilir ve buradan aşağı doğru ana kabloyla tüm vücuda elektrik hattı gibi, şehir şebekesi gibi dağılır. Ana trafonun başı nerededir? Boyundadır. Dolayısıyla boyundaki fıtıklar çok değerlidir. Yani çok stratejiktir. Sonuçları Allah korusun sıkıntılıdır. Özellikle bayanlarda, orta yaş bayanlar, böyle bir huzursuzluk hissediyorsanız, böyle üzerinizde ağırlık hissediyorsanız, hocam artık eski ben ben değilim. Yani hiç sinirlenmeyen bir insandım. Şimdi her şeye kızıyorum. Efendim e, e, çocuklar, ev, e, eşim, herkes bana fazla geliyor. Dünyaya yetemiyorum. Sırtımda koca bir yük, altında ben ezilmişim diyorsanız.
Peki bir insanın bu anlattığın hali Fatih Kırar hocam, fıtık olmuş da mı böyle yoksa olmak üzere mi?
Evet. Evet, fıtık başladığı an bunlarla başlıyor.
He.
Boyun fıtığından bahsediyorum şu an. Bunlarla başlıyor. Önce yani yetememezlik. Evet, ara ara ağrılar, boyun ağrıları çekiyorsunuz. Uykularınız, artık o eski uykularım, o tadı yok. Anlatabiliyor muyum? Yani günlük yaşantıdan zevk alamama gibi çok derin bir psikolojiyle başlıyor. Bu hastalar çoğu psikolojik destek alıyor. Aslında boyun fıtığı. Sonra o gerginlik, üzerindeki gerginlik kaslara yansıyor ve kaslarda sürekli kasılmaya bağlı işte fibromiyalji dediğimiz sürekli kas ağrıları, sürekli kas ağrıları. Vücudun her yerinde bir ağrı var. Mutsuz, efendim huzursuz, ağrılı, vücudun her yerinde nerede ağrı olduğu belli olmayan sırt bölgelerinde birçok ağrılarla bir hayat mücadelesi veriyor. İçinden çıkamadığı, çözüm de üretemediği ve buna da artık kabullendiği bir hayat mücadelesi başlıyor. Sonra beraberinde uyuşmalar, yanmalar, bir yerden yanmalar geliyor vücudun boynunda. Ve bunun sonucu sıklıkla baş ağrıları. Mesela boyun fıtığı bilinmeyen en sinsi şikayetlerinden birisi nedir? Baş ağrısıdır. İkincisi kulak çınlamasıdır. Kulak çınlamam var. Aylardır kulak çınlaması. Yaşımız genç. Kulak çınlaması var. Kan tahlillerine bakılıyor. Her şeyim yerinde. Kolesterolüm yerinde, tansiyonum yerinde, şekerim yerinde, her şey yerinde. M R'lar çekiliyor. Kulaktan mı geldi acaba bu çınlamalar diye. Hiçbir şey yok. Nöroloji doktoruna gidiyoruz. Beynin sapasağlam diyor. Kulak doktoruna gidiyoruz. Kulağında bir sıkıntı yok diyor. Dolayısıyla ama kulağım niye çınlıyor? Niye çınlıyor biliyor musunuz? Boyun fıtığından. Neden? Çünkü boyun fıtığı buradan Bu bölgeyi sıkıyor ve şöyle düşünün, bir çeşmeyi açtınız, hortum. Hortumu sıktığınız zaman çeşmede ne olur? Patlar değil mi? Yani basınç olur. Buradan boyun fıtığı sıktığı zaman beyindeki basınç yükseliyor. Yani bir boyun fıtığı olan insanın boyun fıtığı olmayan insana göre kafa içi basıncı yüksektir. Çünkü fıtık burada bunu sıkmıştır. Aynı hortum gibi. Dolayısıyla kafa içi basıncı yüksek olunca baş dönmeleri, baş ağrıları, kulak çınlamaları gibi araştır araştır bulamadığınız sonuçlarla karşı karşıya kalıyorsunuz. Ama her ne yaşarsanız yaşayın, artık çözümsüz, çaresiz, umutsuz değilsiniz.
Tam da onu soracağım.
Bravo.
Bel ve boyun fıtığı tedavilerinde başlıca ameliyatsız tedavi yöntemleri neler?
Evet. Hani nasıl e, çaresiz, ümitsiz kaldığınızda, umutsuz, karanlıklar içerisinde boğulduğunuzda Seda Hanım yetişiyor size. Değil mi?
Yetiş bacım.
<laughs> Yetiş bacım. <laughs> Evet, artık teknoloji, bizlerin tecrübeleri sizlere Seda Hanım vasıtasıyla yine her zaman yetişmeye hazır.
Eksik olmayın.
Ve e, gerçekten ben söylüyorum, e, her geçen gün yeni şeyler öğreniyoruz. Ben de aynı şekilde. Yeni şeyler test ediyoruz. Yeni yeni şeyler çok hızlı hayatımıza giriyor. Yani hele teknoloji, belki şu an bizim e, anladığımız şeyleri sizin yaşamanız beş yıl sonra sürecek. Biz şu an onları test ediyoruz. beş yıl sonra biz farklı şeyler konuşuyor olacağız. Belki fıtık diye bir konuyu konuşmuyor olacağız İnşallah. Umudum o.
İnşallah.
Yani evet, fıtık hastalıkları ilerliyor ama biz öyle bir şey elde edeceğiz ki kökten çözüm üretecek, hiç fıtık olmaya bile engelleyecek, güçlü tip iki kolajen yapılarına sahip bir insan modeli, bir insan yapısı e, gelecekte bizi çok çok güzel şeyler bekliyor. Onun için teknolojiden, bilimden her zaman umutlu olun, ümitli olun. İnsan hayrına kullandığımız her şey bize çok şeyler katacak. İşte bu teknolojiler de bizim e, e, ameliyat uyguladığımız, bundan e, yirmi yıl önce, on beş yıl önce sıklıkla ameliyatlar, hatta açık ameliyatlar yaptığımız pek çok tedavileri aslında bir anlamda tarihe gömdü. Bundan bir yüzyıl önceki tedavileri de tarihe gömdü. Yani en büyük e, üstad zamandır. Zaman en büyük alimdir. Dolayısıyla zaman geçmiyor ki bizler bu teknolojileri sizlere, bu gelişmeleri sizlere sunmayalım. İşte bel fıtığı da böyle. Hayatınızı bu kadar karartan yirmi otuz yıl gibi böyle sizinle birlikte yaşamaya mecbur olduğunuz, sürekli günlük yaşantınızı, iş hayatınızı, performansınızı etkileyen pek çok konu artık ameliyatsız tedavi yöntemleriyle son derece etkili bir şekilde tedavi ediyor. Şimdi ameliyatsız tedavi yöntemlerine önceden çok bir güven yoktu. Neden biliyor musunuz? Çünkü ilerleyen fıtıklarda istediğimiz sonucu alamıyorduk. Ve bizler özellikle beyin cerrahlarına birçok tedaviler olmuş. Yıllar geçmiş, artık ameliyata mecbur kalmış ve mecburiyetten ameliyat olmuş pek çok insan gelirdi. Çünkü etki gücü, yani ameliyatsız tedavilerin ameliyat tedavilerine göre etki gücü zayıftı.
Yani işte e, ameliyatsız tedavilerde ne tür yöntemler var? Ana başlıkları sayıyorum. E, ilaç tedavileri, hepinizin bildiği e, medikal ya da doğal ilaç yöntemleri olabilir. Ya da alternatif tıp olarak koyduğunuz pek çok şeyler. Bunlar e, fayda vermediği takdirde bizler fizik tedavi yöntemlerine başvuruyoruz. Fizik tedavi yöntemleri yapıyorsun, ne yaparsan yap fizik tedavi yöntemleriyle sonuç alamayan hasta grupları var. Ve bunlar direkt ameliyata gidiyordu. Dolayısıyla önceki dönemlerde ameliyat sayılarımız çok yüksekti. Ama şimdi bizler de öğrendik ki ameliyatsız, fıtığın içerisine girme teknikleri, fıtığın içerisine ulaşma teknikleri geliştiği için bizler ta fıtığın içerisine ulaşarak fıtığa uyguladığımız yöntemlerle o fıtığın regresi olmasını, kanaldan çekilmesini ve geri gitmesini, vücudun gücünü aslında tedavide kullanarak yaptığımız yöntemler bunlar. Beraberinde robotik lazer gibi çok etkili tedavi yöntemi kullanıyoruz. Robotik lazer, özellikle lazer tedavisi benim de beş yıl önce, yani beş yıl demeyelim de bir on yıl önce inanmadığım konulardı. Yani, yani lazerden biz epilasyon mu yapıyoruz arkadaş yani derdik. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Biz açıyoruz, oraları kesiyoruz, içeriye giriyoruz. Bu kadar büyük işler yaparken yani bir lazer. Evet, o dönemlerde öyleydi. Lazer e, biz her ne kadar güvenmesek de e, o dönemlerde yeterli güce de sahip değildi. Sadece estetik alanında e, kullanılan e, bir e, araçtı, sağlık aracıydı. Ama son dönemlerde artık yapılan çalışmalarla fıtığa etki edecek güce ve fıtığa etki edecek güvenliğe ulaştı. Bakın biz en çok korktuğumuz konu şudur. Ameliyatta da biz evet fıtığı alalım ama biz sinirin yanında çalışıyoruz. Biz sinirin içinde çalışıyoruz. Sinirin etrafında çalışıyoruz. Orası çok stratejik yerler. Allah korusun biz tabii biz çalışırken de ameliyat sırasında da çok şeyler başımıza gelebilir.
Tabii.
Nitekim ameliyat olmuş, işte sizin de çevrenizde vardır. Sorunlar yaşayan e, hasta grupları var.
Çok.
Yani çok.
Tabii.
Tabii bunlar bölgenin stratejik olması. Bazen ne yaparsanız yapın hasta o sonucu yaşıyor. Dünyanın her yerinde böyle. Bundan yıllar önce e, Spetzler vardır. Dünyanın en büyük, en etkili beyin cerrahıdır. İsim vermekte bir beis yok. Dünyanın otoritelerinden birisi. E, iki bin dokuzda Türkiye'ye gelmişti. Ben de hmm. ziyaretine gitmiştim. Ve tabii o zaman tabii biz küçüktük. E, bizim için büyük bir idoldü biz o. E, ve şu soruyu sordum e, konferansından sonra. Dedim ki sizin elinizde de problem yaşamış bir hasta oldu mu hiç? Yani çünkü Spetzlersiniz, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani benim için büyük bir idol ve binlerce ameliyat, beyin ameliyatları yapmış, e, özel yöntemler olan e, büyük otorite.
Dedi ki yaptığımdan daha çoktur dedi. Yani tedavi ettiğimden daha çoktur dedi. Yani sorun yaşamayan dünyanın neresine giderseniz gidin. E, cerrah olup da ameliyatlarından sonra sorun yaşa, ama bu sorunları kim yaşıyor? İnsanlar yaşıyor sonuçta. Biz amacımız problemsiz, komplikasyonsuz, en basit ama en etkili yöntemleri bulmak. Herkes bunu arıyor. En kolay ve en etkili yöntemler. İşte ameliyatsız tedavilerdeki amacımız da bu. Şimdi ameliyat ediyorsunuz, nihayetinde evet en güzel ameliyatı yapsanız bile yani bir nüks oranınız var, tekrarlama oranınız var. Neden? Çünkü buradaki bu bölgedeki dinamik yapıyı ister istemez etkilemiş oluyorsunuz. Ameliyatsız tedavilerde bu oran son derece düşük. E beraberinde bir ameliyat yapıyorsunuz. Kanama riskiniz var, enfeksiyon riskiniz var, komplikasyon, yani sinire e, Allah korusun e, hasar verme riski var. Bunların hepsi doğal şeyler olabilir. Bazen mesela dün bir ameliyatımda sinir o kadar yapışık ki fıtık taşlaşmış. Boyun fıtığı, kadının eli felç, felçliğe gitmiş, gencecik otuz beş yaşında, fıtığı taşlaşmış. Yani e, ve üç tane çocuğum var, beni kurtar diyor. Dedim ki ameliyatsız şey geçirmişsin, bitmiş o konu, ameliyat edeceğiz. Ama o fıtık sinire o kadar yapışmış ki. Yani o, mesela o ameliyatta beş yılım gitti benim. Yani o kadar hassas çalıştık mecburen.
Ya, ya.
O çünkü incecik. Yani al, ilmek ilmek.
İlmek ilmek değil mi?
Ta, tabii yani, yani cerrahlar hakikaten, ben bütün arkadaşlarımı e, böyle sevgiyle yad ediyorum.
Dantel gibi.
Beyin cerrahları, diğer cerrah arkadaşlarımız elleri öpülesi, alınları öpülesi arkadaşlar. Hakikaten çok ben yani e, bir gün ameliyattayız böyle hocamla. Beyin ameliyatı. Ondan sonra e, tabii ana damar, şah damar, beynin şah damarından bahsediyorum. Bir damar patladı böyle, yani kan, yani anlatabiliyor muyum? Anlatmayayım o tabloları. Ama üç dakika içerisinde müdahale ettik ettik. Ve o, e, hocamın o tellerini biliyorum. E, bir buçuk dakikada o kanamayı durdurdu. Göz gözü görmüyor. Sonra her şeyi bıraktı, şöyle kenara çekildi. Oğlum dedi, yirmi yıl gitti benden dedi.
Ya.
Anlatabiliyor muyum? Böyle, böyle saygı istiyoruz. Kimse kusura bakmasın.
Tabii, doğru, çok doğru.
<laughs>
Teşekkür ediyoruz. Beyin Sinir ve Omurilik Cerrahı Operatör Doktor Fatih Kırar hocamı alkışlarla uğurluyoruz.
Ben teşekkür ederim.